Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Şöyle, bu cesedin daha önceki aranan bölgede ulaşılmayıp tekrardan aynı derede bir arama çalışmasının yapılması zaten bir ihbarcının veya da bu olayı birebir yapan bir kişinin itirafının olduğunu göstermektedir. Jandarma kolluk kuvvetleri sahada gerekli çalışmayı yaparak büyük ihtimal olayın çözülmesine yönelik birçok bulguyu tespit etmiş. Ki yer gösterilmiş olmalı ki Narin'in maalesef ki cansız bedenine ulaşılmış oldu.
Evet, bu itiraf sonrası mı Necdet Bey küçük kızımızın cenazesi orada bulundu? Bunu mu ifade etmek istiyorsunuz?
Kesinlikle yani kolluk kuvvetlerinin çapraz sorgulama neticesinde bu olaya karışan kişilerden bilgi aldıktan sonra bu çalışmaları derinleştirip şahsın yüzeysel olarak o suyun içerisine gömüldüğü ekranlara yansıyan şekliyle ulaşılmıştır. Yani %100 bir itiraf ve şey var burada. İhbar var. Kesinlikle yani.
Şimdi
Birebir kesinlikle.
evet, amca da biliyorsunuz tutuklanmıştı. O da tekrar sorguya götürülecek. Elbette ki bugüne kadar böyle bir şeyi kabul etmedi ama orada ne beklemek gerekir? Biraz önce çapraz sorgudan da bahsettiniz.
Tabii ki şimdi amcanın zaten HTS kayıtları olay bölgesinde olduğunu, telefonunda bir temizleme, HTS kayıtlarının ve WhatsApp mesajlarının silindiğini görüyoruz. Buradan bu kişinin esasında direkten bir ilgi ve alakalı olduğunu düşünmemiz gayet normal. Ancak HTS kayıtları tek başına bir delil niteliği taşımadığı için yan delillerle güçlendirilmesi gerekir. Ve yan delillerle de bu tanık ifadeleri olabilir, görgü tanığının ifadeleri olabilir veyahut da samimi olaydan pişmanlık duyan birisinin anlatımıyla buradan bir tespit yapılmış. Yani kesinlikle amcanın bu işte bir dahili olduğunu düşünüyorum. Çünkü Narin olayına baktığımız zaman bu olayın olabilmesi için iki şekil mevcut. Bir, pedofil bir karakter tarafından tecavüze uğrayıp öldürülmüş olabilir. Eğer pedofil karakter yabancı birisi olmuş olsa kesinlikle ceset ortada olacaktır. Ceset ortada değilse kesinlikle bu bildik, tanıdık, aile içinden birilerini işaret eder. Zaten Narin'in annesinin de bir beyanı vardı daha önceki röportajlarında. Kızı Kur'an kursundan çıktıktan sonra 4'te çıkacağını ve amcasına gideceğini söylüyordu. Demek ki amcasına gitti. Gittikten sonra amcasının evinde ne olmuşsa büyük ihtimal orada oldu. Veya amcayla, amcanın yetişkin çocukları varsa onlarla alakalı da olmuş olabilir. Yani bildik, tanıdık, herkes olabilir. Erkek kardeşi olabilir. Yani bu noktada tespitleri büyük ihtimalle kolluk kuvvetleri zaten yapmış olduğu şifahi görüşmelerinde, ifade alma tutanaklarında tespit etmişlerdir. Ki itiraf da gelmiş zaten büyük ihtimalle. Narin'in maalesef ki cansız bedenine ulaşılmış.
Hı hı. Şimdi bir araç vardı biliyorsunuz. Bu amcanın aracı, tutuklanan amcanın aracı. Orada Narin'in DNA'sına rastlanmıştı ama amca da şöyle bir savunma yapmıştı. Narin bu araca defalarca bindi demişti. Şimdi bu araç galiba tekrardan bir inceleme yapacak. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Tabii ki şimdi aile yakınlarından olduğu için amca da baba kardeşi olduğundan dolayı Narin'in o araca binmesi tabii ki muhtemel. Ancak daha önce amcanın bir beyanı var. Benim aracıma yakın zamanda hiç binmedi şeklinde bir beyanatı var amcanın. Ama teknik delil gösteriyor ki Narin amcanın aracına binmiş. Yani bindiğine dair de bulgular elde edilmiş ve onlar da gerekli inceleme için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilmiş. Yani amcanın esasında yapmış olduğu sadece son çırpınışlar, direnişler bence. Büyük ihtimalle bu işle de çok büyük olasılıkla bağlantılı çıkacak.
Hı hı. Biraz önce WhatsApp mesajlarından bahsettiniz. Amca telefonundaki bu mesajları silmiş. Bunlar tekrar geri getirilebiliyor mu acaba? Ki bu olayın aydınlatılmasında bu WhatsApp mesajlaşmaları nasıl bir ışık yol tutar yetkililere?
Tabii ki eğer bir kişi, şimdi burada biz niyetlere bakmamız lazım. İlgi ve alakası yoksa bir insan telefondaki mesajları veya WhatsApp'taki mesajlarını niçin özel bir program kullanarak silsin, onu ortadan kaldırsın? Bir bağlantısı yoksa amcanın hiçbir şey yapmasına gerek yoktu ki. Neden telefonu temizlemiş acaba? Artı şimdi cesedin bulunduğu zaman bu torba nasıl bir torba? Şimdi bazı şeyleri olayın cesedin bulunduktan sonra da incelenmesi gereken bazı deliller var. Bunlar ne olabilir? Mesela bir torba nedir? Şeker torbası mıdır? Un torbası mıdır? Gübre torbası mıdır? Veya insanların eşya taşınmada kullandığı telis dediğimiz veya şilte dediğimiz büyük bir şey mi? Ağzı bağlanmış mı? Ceset kıyafetleri üzerinde miydi?
Kıyafetleri tam mıydı? Bunların hepsinin incelenmesi lazım. Eğer ceset bağlanmışsa bağlanan ip parçası o bölgede o kişinin veya şüpheli olan kişilerin evinde bulunan ipin devamı niteliğinde midir? Veya kablo mudur? Veya bir bant mıdır? Yani bunların teknik olarak daha yapılması gereken birçok çalışma var. Bunlar da tamamlandığında büyük ihtimalle Narin kızımızın faili dışarıda gezemeyecek. O cani gerekli cezasını almış olacak.
Evet, tek temennimiz bu aslında. 19 gündür aranıyordu ve o dere yatağının da daha önce ekipler tarafından arandığı söyleniyor. Bu konudaki yorumunuz ne olur peki? Ve bu gelen itiraf sonrası da aslında bu köyde gözaltına alınan kişinin itirafı sonrasında da oraya bakılıyor ve maalesef küçük kızımızın cenazesine ulaşılıyor. Yani daha sonradan mı getirildi acaba o noktaya, ama şimdi ifadeye de baktığımızda amcanın verdiği çuvalı ben dereye götürdüm diyor ki öldürüldüğü gün mü acaba oraya götürülüyor, sonradan mı konuluyor? Ne dersiniz bu noktada?
Şimdi sonradan konulma ihtimali cesedin bulunduğundaki durumu, atıyorum ceset bütünlüğünde zaman su içerisinde ceset uzun süre 15-20 gün gibi yaklaşık 20 güne tekabül eden bir süre var. Bu süre içerisinde eğer ceset suyun içerisinde kalmışsa üzerine de taş konduğundan dolayı kırılma veya ceset eklem yerlerinden ayrılma gibi durumlar söz konusu olabilir. Cesette sabunlaşma olabilir, şişme olabilir. Şimdi buradaki suyun içerisindeki kaldığı zaman süresi veya oraya canlı şekilde mi öldükten sonra mı getirildi? Bu adli tıpın inceleme dalının vereceği bir karar neticesi tam tespit edilecek. Ama yayınlara yansıyan konuşmalardan takip ettiğim kadarıyla cesette çok kötü durumda olduğu yönünde, çok vahim bir durumda olduğu yönünde bir şeyler var. Demek ki ceset büyük,
Necdet Bey bir de boğulma olduğu ve sol ayağında da bir kırık tespit edildiğinden bahsediyor. Ve işte sizin de söylemiş olduğunuz gibi uzun süre suda kaldığı için de belki de kesin ölüm nedenini hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz.
yani kesin ölüm nedeni şöyle, bası izleri eğer boğulma varsa vücudun boğaz kısmında bası izlerinden dolayı lezyon ve ekimozları cilt altında görecek. Adli tıp bunu incelediği zaman boğulma neticesi olduğunu görecek. Suya canlı mı, cansız mı atıldığını, akciğerlerdeki su dolma, nefes almadığı için su dolmayacak. Bir defa onun da bir tespiti yapılabilecek. Yani o noktada adli tıp birçok noktada karanlıkta kalan, kafamızda soru işareti uyandıran birçok noktayı aydınlığa kavuşturacaktır zaten.